Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar şu Wedding Day Made oyununu oynayacağız. Ben bunu daha önce çok oynadım. Çok oynadım yani, oynamışlığım çok. Arkadaşlar bu oyun müzik yapma oyunu. Şimdi hazırsanız oyuna giriyorum. Of. Evet. Oyun açılıyor. Ve geldik. Aa, uyku ayıcığı. Arkadaşlar bu ayıcıktan siz neden sürekli isteyip duruyorsunuz? Ben de isterseniz iki tane sırlar ayıcığı var ve üçüncü bir sırlar ayıcığı aldığımda binek yapacağım ve o bineği size vereceğim. Şimdi arkadaşlar burada iki tane alet var. Çalma aleti. Aslında dört tane var diyelim. İki tane piyano ve bir tane de şu şeyden var. Biz şimdi piyanodan çalacağız. O şeyin adını bilmiyorum bu arada. Sesi biraz da... Dur. Çarpı he. Tamamdır, çalıyorum şimdi. Evet, benim piyanoda çalabildiğim tek şey bu. Şimdi süslendire süslendire çalacağım. Oo, şak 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 şak. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Tamam, abartıya gerek yok. Çok çok teşekkür ederim. Tamam tamam. Bir şey diyeceğim. Şu Marinette başından beridir bana. Şu Marinette bana ne yapıyor bilmiyorum ama. Neyse arkadaşlar bakın. Bir de şurada bir tane şunu çalayım. Tekrar doğum günü çalacağım. Ardından süslendire süslendire. Bunun biraz sesini açayım. Bu çok güçlü sesli. Abartıya gerek yok. Şimdi süslendire süslendire çalıyorum. Ay, yanlış oldu, bir dakika. Tamam, abartıya gerek yok. Çok çok teşekkür ederim sizlere değerli takipçilerim.
Şarkıyı durdur bir dakika. Ne oldu, bu neydi şimdi? Bu Marinette bana ne yapıyor ya? Bir şey diyeceğim, bu benden hoşlandı mı ki? <laughs> Neyse. Galiba neyse. Neyse. Bakın uyku hala burada mı? Yok taşıma, eyvallah. Başka nasıl? Aa, adminle fotoğraf çekilmiş. Oyunun gerçek kurucusu adminle. Bakın admin. İsmi Yeşil ya, bakın ismi Yeşil admin yazıyor. Admin. Oğlum herkes adminle karşılaşmış, karşılaşmayan bir tek ben kaldım ya. Üstelik bir de admin bende arkadaş ekli. Bakın bildiğiniz şu hesap bende arkadaş ekli. Şu hesap bayağı bildiğin benle arkadaş. Yazıyorum. Admin 000. Bakın bu oyunun gerçek kurucusu admin. Bu bayağı bende arkadaş ekli. Keke ve Nati. Arkadaşlar bakın böyle ismi sarı yazılıyor ya. Bunlar kreatör arkadaşlar. Keke, Nati, hı hı, E, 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 E. Her zamanki o klasik sözüm. Aa arkadaşlar bir de adminin deli gibi takipçisi var. Bunu daha önce de söylemiştim. Çünkü arkadaşlar oyunu gerçekten o kurdu arkadaşlar. Oyunu kuran bu. Oyunu kurduğunuz kişi bu arkadaşlar. Oyunu kuran kişiyi merak ediyorsanız aha da bu hesap. Bakın 1,8 milyon takipçisi var bakın. 178 milyon 6223 takipçisi var. Bu deli gibi takip ediliyor ya. Bu adam deli gibi ünlü. Hatta ben de takip ediyorum admin. Seni de takip ediyorum. Artık hesabımı yasaklamazsın diye düşünüyorum yani. Hesabımı yasaklarsa gerçekten ya bu kadar emeğim var hesapta. Ama bizde pes etmek diye bir şey yok. Ya Allah, yeni hesaba. Tabii onun 5. seviye yapmak pek kolay olmayacak. <laughs> Neyse. Neyse. Burada bir araba sürelim mi arkadaşlar? Arabalarımızı kullanırım. Tekerlekli sandalye. Bende tekerlekli sandalye var arkadaşlar. Hop. Aa bir dakika, sırlar ayıcığını bir çıkarayım. Sırlar ayıcığı nasıl uyuyor onu çok merak ettim. Sırlar ayıcığını hiç denemedim. Evet arkadaşlar şu an sırlar ayıcığını çıkardım. Bakalım o nasıl uyuyor. Aa gözleri demek ki böyle kapanıyormuş. Neyse minnoş çıkarayım şimdi de arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi Minnoş'u çıkardım.
Merhaba.
Merhaba Minnoş, nasılsın?
İyiyim sahip. Bugün ne yapıyorsun? Video mu çekiyorsun?
Evet Minnoş.
Aa, abone olup like atın ha.
Minnoş haklı. Minnoş, bu oyunu daha önce sen hiç oynadın mı?
Yo, oynamadım.
Bak bu oyun müzik yapma oyunu. Minnoş, aklıma ne geldi bak. Seninle bir yüz yüze konuşalım.
Ne oldu sahip? Aklına ne geldi?
Minnoş, senin insan halini yapmamı ister misin?
İnsan hali? O ne demek?
Sana da bir hesap açacağım PK XD'de. Seninle beraber oyun oynayacağız Minnoş, düşünebiliyor musun?
Vay, muhteşem. Sahip, ben seni çok seviyorum. Sen çok hayatımda gördüğüm en iyi sahipsin sen.
Tamam Minnoş. Şimdi muhteşem müziğimi dinlemek ister misin?
Ne çalıyorsun? Çok merak ettim.
Hani iyi ki doğdun müziği var ya, onu çalıyorum. Bak istersen dinle. Nasılyım ama Minnoş?
Çok güzelsin sahip.
Arkadaşlar bu arada Minnoş benim gerçek adımı biliyor. Fakat videoda gerçek adımı söyleyemem. Ve hatta şey bile diyemem. Gerçek yüzümü bile gösteremem. Gerçek adımı da söyleyemem. Minnoş aslında gerçek adımı biliyor değil mi?
Evet sahip, ben senin gerçek adını biliyorum.
Minnoş. Minnoş gel buraya, tamam.
Geldim.
Minnoş üstüne bineyim mi?
Bin sahip bin. Ben seni çok seviyorum.
Tamam bindim. Bir dakika Minnoş.
Efendim sahip.
Ben senin bütün ismini büyük yazmışım. Yok yok, ha, hatırladım tamam.
Ne oldu, ne oldu?
Boş ver. Boş ver de senin kuyruğunun hemen altındaki şu çarpı işaret ne?
Orası şeyim sahip.
Neren?
Şeyim işte.
Arkadaşlar demek istediği bip. Evet burası sansürlendi çünkü burası kötü bir kelime.
Sahip ne diyorsun sen ya? Millete rezil ettin beni.
<laughs> Ay Minnoş, bazen beni çok güldürüyorsun.
Ama sahip ne yapayım ya? Beni rezil ederek kendini güldürtüyorsun.
Sorun değil Minnoş ya.
Ya ama sahip ya.
Minnoş bir şey diyeceğim. Şu an birlikte konuşa konuşa bu videonun konusunu dağıtmış olabilir miyiz?
Ha, evet. <laughs> <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar.
Neyse, sıkıntı değil minnoş ya. Sen efsanevi ya da herhangi bir nadir pet olmasan bile sen benim için çok değerli bir petsin.
Ya çok teşekkür ederim.
Bir şey değil minnoş. Ben seni çok seviyorum. Oyuna bu hesaba ilk başladığımda tek petim sendin. Bu yüzden sen benim için çok değerlisin.
Ya gerçekten mi?
Tabii ki minnoş. Hatta ben sana konuşmayı öğrettim hatırlarsan.
Ya doğru ya. Sen çok güzel bir sahipsin.
Sen de çok güzel bir hayvansın minnoş.
Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. O zaman başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.